Polat Life Group'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Saffet Polat. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere beş yüz seksen beş metrekare arsa üzerine inşa edilmiş toplamda dört adet villanın bir adet villasını tanıtacağız arkadaşlar. Villamız üç artı bir ayrı mutfak, ultra lüks işçiliği ve malzemesiyle gerçekten muhteşem bir yapı, geniş bir bahçe alanına sahip arkadaşlar. Fiyatımız yedi buçuk milyon T L, pazarlığımız var. Güzel bir pazarlığımız var arkadaşlar. Bahçe alanımız çok geniş. Gerçekten villa denilebilecek bir yapı arkadaşlar. Kat mülkiyetli iskan belgemiz var. Tüm evrakları tamam. Bina kimlik sertifikası hazır. Binamızın girişine doğru yol alıyoruz. Güzel geniş bir e, şeyi var, alanı var arkadaşlar bu villanın. Altınkum plajına araç ile beş dakikalık bir mesafedeyiz. Mavişehir plajına araç ile iki buçuk üç dakikalık bir mesafedeyiz. Mavişehir sağ tur tarafına. Yine görmüş olduğunuz gibi tüm villalarla bağımsız bir alanı var arkadaşlar. Yine yeşil çim alanları var. Ağaçlandırma işlemleri yapılmış bu villamızda. Villamız gerçekten muhteşem bir yapı, muhteşem bir işçiliği ve malzemesi var arkadaşlar. Duvar apliklerimiz var yine. L E D spot aydınlatma sistemleri kullanılmış her villada olduğu gibi. Geniş bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Kamerada görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir bahçe alanımız var. İstersen şu köşeye geç, hemen o köşeden de böyle bir çekim al. Ee, görmüş olduğunuz gibi buraya rahatlıkla masa atabileceğiniz, gününüzü geçirebileceğiniz bir bahçe alanına sahip. Fiyatımız çok geniş, daire parasına satılık. Altınkum'da iki artı bir dairelere altı buçuk milyon istenirken bu villa kendinize ait müstakil girişi olan, müstakil bahçe alanı olan bir yapı sonuçta. Fiyatımız yedi buçuk milyon T L, pazarlığımız var. Araç takası, daire takaslarını açacağız arkadaşlar. Tekrardan böyle bir bahçe taraması yaptıktan sonra hep birlikte villamızın içine doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Villamız gerçekten çok güzel. Çok güzel bir yapı. üç artı bir ayrı mutfak. üç artı bir ayrı mutfaklı bir yapı. Hemen villamızın girişinden girdiğimizde sol tarafa dön, karşı tarafımızda bir ortak kullanım e, tuvalet ve lavabomuz yer almakta arkadaşlar. Yine burada ayrı salon alanımız var arkadaşlar. Ayrı salon alanımız da oldukça geniş ve kullanışlı. Yine buradan bahçe alanına çıkışımız var. Bahçe alanına çıkışımız var. İstersen şu tarafa geçsen. Bu villamız gerçekten çok güzel, kullanışlı bir yapı arkadaşlar. Fiyatımız çok uygun. yedi buçuk milyon T L pazarlığımız var. Takasları açığız. Salon alanımızı sizlere gösterdikten sonra mutfak alanımızı sizlere gösterelim. Ayrı mutfak demiştik. üç artı bir ayrı mutfaklı bir yapı. Kameraman arkadaşım şuradan sizlere mutfak alanını göstersin. Mutfağımız oldukça büyük, geniş ve kullanışlı. Yine bahçe alanına çıkışı da var arkadaşlar. Kameraman arkadaşım orayı da sizlere gösterdikten sonra hep birlikte üst kata doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Villamız üç artı bir ayrı mutfak, beş yüz seksen beş metrekare arsa üzerine inşa edilmiş bir yapı arkadaşlar. Yine girişte Hemen üst kata çıktığımızda sol tarafımızda bir çocuk odamız yer almakta arkadaşlar. Çocuk odamız oldukça geniş ve kullanışlı. Yine burada tavan L E D spot aydınlatma sistemlerimiz yapılmış. Odamız gerçekten kullanışlı, geniş bir odaya sahip arkadaşlar. Yine villamızın koridor alanını kameraman arkadaşım şöyle çıkarken sizlere gösteriyor. Hemen ikinci odamıza geçiyoruz. İkinci odamız da ebeveyn odası da diyebiliriz. Yine bir çocuk odası olarak da seçebilirsiniz. İstersen içeriden böyle bir dön, ben de çıkayım. Daha da güzel taramış olursun odayı. Odalarımız gerçekten geniş ve kullanışlı, fiyat olarak ideal bir yapı arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla bütçesinin yetebileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü baktığımızda otuz milyon istenen villalar da var. Ama çok bir fark olmuyor. Lükse kaçmak isterseniz tabii ki onları almak istersiniz. Yine baktığımızda ortak kullanım banyo ve V C'miz var orada. Ortak kullanım banyo ve V C'mizi gösterdikten sonra üst katta bulunan üçüncü yatak odamız arkadaşlar. Burası ebeveyn banyolu bir yatak odası. Ebeveyn banyosuna sahip arkadaşlar. Baktığımızda gerçekten çok geniş ve kullanışlı. Yine burada ebeveyn banyomuzu da kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Ortak kullanım şey ebeveyn banyomuzu da gösterdikten sonra kameraman arkadaşım sizlere balkon alanını gösterecek. Kameraman arkadaşım benimle birlikte portföy arkadaşım olan bir arkadaş bu arada. Başka bir arkadaş. Şimdi bu odayı da sizlere gösterdik. Kalan tanıtımımızı aşağıda bitireceğiz. Evet arkadaşlar, Hisar Mahallesi'nde yer almakta olan üç artı bir ayrı mutfaklı villamızın tanıtımını yapmaya çalıştık. Başka bir kameraman arkadaşla devam etmiştik. Kameraman arkadaşım ekstra ayreten portföy arkadaşım Umut Şahin. Kendisi de emlakçıdır. Kendisinin de çok güzel portföy ilanları mevcut Facebook sayfasında. Onu da takip etmenizi isterim arkadaşlar. Fiyatımız yedi buçuk milyon T L, pazarlığımız var. Araç takası, daire takaslarını açığız. Gerçekten daire parasına satılık. Bu fırsatı kaçırmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Daha uygun yerlerimiz için takipte kalırsanız mutlaka denk gelirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.